Biz her şeye esirgeyen ve bağışlayan, çokça esirgeyen ve çokça bağışlayan, hep esirgeyen ve hep bağışlayan Rabbin adıyla başlayan adamlarız. Anla. Büyücülerin, haramilerin, borsacıların, reklamcıların, korsanların, işgalcilerin, bankacıların elinden kurtulmamız da bundan. Sanayi devriminde bile karanlık, rutubetli, çok bağırışlı, çok nefessiz, çok sabahsız, çok aşksız, çok çiçeksiz, çok neşesiz, çok kitapsız bir fabrikada hayatta kaldık sırf bu yüzden. Piyasaların hınçla dolu inişli çıkışlarına kalbimiz dayanıyor bir şekilde. Kalbimiz derken ilk gençliğimiz, sakalımız. Bir kasetin iki yüzüne de ard arda kaydedip dinlediğimiz şarkımız diyorum aslında. İşte böyle yaşayıp gidiyoruz ve yaşamak da sana dair uzayıp giden bir özleme dönüşüyor. İnsaf et, anla. gidelim buradan. Senin masumiyetini, bilgelik zamanlarından kalma sırlarını, dünyanın bütün sabahlarını yanımıza Hesap etmeden, haritaya bakmadan gidelim. Ölelim diyecektim az kalsın, ölmeyelim. Hiç ölmeyelim anla. Sarılalım diyecektim az kalsın. İçimden böyle şeyler de geçiyor işte. Sarılalım dudakları. Tamam sustum. mek istemezsen bir şiir miktarı kadar otursak diyorum şiir kalsın istersen sadece otursan oturmasan da olur benimle sadece ellerimi tut ellerimi tutma dilersen sadece yüzüme bak yüzüme bak ama anla yüzüme bak gözlerime bak gözlerimin içine bak gözlerim biraz karanlık. İçinde cenkler, ayinler, kesik damarlar, kapıları yumruklayışlar, sipraleksler, Turgutlar, Edipler, Sezailer, Siyahlar, beyazlar, uykusuzlar, bitmeyen baş ağrıları, bildirilerin öfkesi, Duvarlara uzun dalmışlıklar var, gözlerim biraz yorgun, İçinde bekleyişler, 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 bekler, bekleyişler, bekleyişler, bekleyişler. Bekleyişler, bekleyişler anlatır. Köylü çocukların parasız yatılı sonuçları mesela. Nişanlısı askerde kızlar, kızı ölüm orucunda baba Babası tersanede o. oğul şizofren anne. Hepsini sayamam gerçi. Utançlarım da var. Ama geçecek hepsi. Geçecek. Şifalı gözlerin her şeyi iyi edecek. Gözlerimin içine bakmaktan korkma anne. Sen adımını attığın andan itibaren... ...iradin dinliğine dönüşecek ortalık.